Arkadaşlar merhaba. Bugün şoktayım. Büyük bir şoktayım. Size şokumun nedenini anlatacağım. Gerçi anlatmama gerek yok, göreceksiniz. Ee, size ma- bir maçımı göstereceğim. Ee, kaybettiğim o maçı ka- e, rakip bana kale oymuştu. O kaleyi alsaymışım yedi hamlede mat ediyormuşum rakibi. O, o kaleyi görmedim. Ken, e, bu kez video biraz tatsız olacak, özür dilerim. E, videoda böyle hamleleri falan söylemeyeceğim. Hiç fikir söylemeyeceğim. Sadece sessizce e, oynatacağım. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle yeri ayağa alalım. Bu arada bu sizlere hızlı geliyorsa videoyu yavaşlatabilirsiniz. Zaten açıklamaya da e, videonun linkini koyacağım. Özür dilerim. Bir saniye, bilgisayar kaslı. Çok geriye almam lazım. Özür dilerim gerçekten. Video da berbat gidiyor. Özür dilerim. Ya elim hep şu şeye değiyor. Ee, ben şu an tuştan gösteriyorum size. Hmm. Yani tuştan oynatıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonuç bu. Sonuç bu. O C birdeki kaleyi almam gerekirdi. Bu kale burada duruyordu. Ben ise konu beraberlik yapan bir hamle yaptım. Burada konum gördüğünüz gibi berabere. Ama sorabilirsiniz belki. Bunu niye atla almıyorsun diye. E, en azından o, e, en azından e, almışsın da boş.